Bu atölyede bazen bir kuş sesi, bazen de bir atın koşma sesini duyabilirsiniz. Foley artisti Ali Ören tam 16 senedir dizi ve filmlere efekt sesleri üretiyor.
Ben Ali Ören, 44 yaşındayım. Foley sanatçısıyım. Foley nedir? Foley efekt yapmaktır. Bir efekt sanatıdır. Dizilerde, filmlerde, televizyonda gördüğünüz görüntülerdeki bardak koyma, yürüme, işte saç tarama, alkışlama gibi efektif seslerin tamamının bir stüdyo içerisindeki ortamda kaydedilip daha sonra o ekrandaki görüntülere yüklenmesidir. Benim bu işe başlama hikayem babam sayesinde oldu. Kendisi de bu mesleği icra ediyordu. Ben de ondan öğrendim.
Şemsiyeden kuş, kibrit kutusundan at koşma sesi. İşini büyük bir aşkla yapan Ali Ören, dizi ve filmlerde duyduğumuz tüm doğal sesleri yüzlerce malzemeyle bu atölyede yapıyor.
Elma yiyorsa ben de elma yiyorum. Askerler var, botlarla dolaşıyorlarsa ben de botlarla dolaşıyorum. Bazı şeylerin sesleri beklediğiniz ürünlerden çıkmayabilir veya beklemediğiniz bir şeyden istemediğiniz değişik bir ses çıkabilir. Onu kullanabilirsiniz. Ben de şemsiyeden kuşun kanat sesini çıkartıyorum. Onu yapıyorum. İşte bazen kibrit kutusunun üstüne vurduğunuz zaman at sesi çıkabiliyor. Bir kılıç sahnesinde kılıç çekiyorsa ben onu başka metal bir ürünle yapıyorum. Ona uygun sesi çıkartmaya çalışıyorum. İzlediğinizde ondan o ses gelmeli ki siz ona şaşırmamalısınız.
O bardak sesi orada olmasa veya o tokat sesi orada olmasa veya o kapı çalma sesi orada olmasa o filmden kopmaya başlıyorsunuz. Beyniniz şunu algılıyor. Burada kapı çaldı ama ses yok. Niye? Neden? İkinci hamlede tokat attı, ses yok. Allah Allah, bir yanlışlık var demeye başlıyor. Ondan sonrasındaki adım sesleri yoksa yavaş yavaş sizi filmden koparmaya başlıyor. 2-3 şey olmadığı anda peş peşe ve bir müddet sonra ya film güzeldi ama bir şeyler eksikti. Tam olarak hoşuma gitmedi gibi bir duyguya kapılırsınız. Her şeyin tam olması lazım. Müziğin, sesin, görüntünün.
Meslek farklı olunca elbette anılar da farklı oluyor.
İlginç bir meslek. Az insanın yaptığı bir meslek. Türkiye'de şu anda bunu 3-5 kişi yapıyor. Dünyada da 300-400 kişi yapıyor maksimum bu işi. Bir keresinde arabayla stüdyoların olduğu yerlere gidiyordum. O zaman Foley stüdyosunu açmamıştım burayı. Tabii ihtiyacım olan malzemeleri de arabanın bagajına koydum. Ama normal rutin bir yoldaki çevirme oldu. Arabanın bagajını açalım dedi. Bir bagaja bakayım ben dedi. Tamam dedim, bagajı açtım. Tabii bagajda kelepçe var, silah var, kurşun var. Beyefendi dedi, bunlar nedir? Dedim benim işim bu. Böyle iş mi olur dedi efendim. Anons etti. Merkeze sordu. Efendim böyle bir şahıs var, şu var, bu var vesaire. Sonra diziyi yaptığım şirketi aradılar. Oradan teyit aldılar. Dediler ki böyle birisi var. Bu işi yapıyor. Size geliyorum diyor. Budur, budur, budur. Evet dediler. Evet, o silah sesini çıkartması lazım. Televizyonda da sizin o silahı duymanız lazım. Daha sonrasında müsaade ettiler bana, gittim. Halihazırda neredeyse 100 yıl olacak bu iş bulunalı. Önümüzdeki 100 yılda devam etmesini isterim. Türk sinemasının bu branşında da çok daha iyi yerlere gelmesini isterim. Yurt dışına dizilerimizi satıyoruz. Benim yaptığım sesler de onlarla beraber satılıyor. Yani burada ülkeyi de temsil ediyoruz bir yerde. O yüzden daha iyisini yapıp ileriki yıllarda da bunun devam etmesini arzu ederim.